Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine ve yine PK XD'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün biliyorsunuz ki PK XD'ye yeni bir güncelleme geldi. Bu yeni güncellemede neler yapılabiliyor arkadaşlar? Bunu inceleyeceğiz. Yani yeni güncellemede neler olduğunu inceleyeceğiz. Ve arkadaşlar mağazadaki şeylerimizi almaya geleceğiz. Arkadaşlar ya bu kutuyu ben hep şey yapıyorum. Ben bunu alıyorum, sonra gün içerisinde bir daha böyle oluyor. Bakmış bu. Neyse arkadaşlar, o zaman şimdi başlıyoruz. Bu mağazadaki şeylerden de alacağız arkadaşlar. Bu arada ben dayanamayıp şeyleri aldım. Geri gelmişim akşam. Bakın bundan var, bilmem. Şuna var ya böyle. Bunlar arkadaşlar çantamızın da arkadaşlar, yani çantamızda da bayağı bir şey olması gerekiyor arkadaşlar. Benim çantamda bu var. Ondan sonra böyle bir şeylerim var. Joker'in içeceği ve Upboy'un içeceği çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, neyse. Aa, yatırım tası kuluçkaya yatıralım arkadaşlar. Hangisini? Tatlı dostu belki Dalmaçyalı çıkar, belki parlak olur. Belki onu da sonra çekilişe katarız. Değil mi? Evet arkadaşlar, bu arada ben biliyorsunuz ki parlak pet çekilişi yapacağım. Ama arkadaşlar parlak pet çekilişi yapmama kimse katılmadı. Yani parlak pet çekilişine katılan olursa yapacağız. Evet arkadaşlar, o yüzden şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki bir şeyler almaya mağazadan. Ve arkadaşlar ilk önce yeni güncellemeyi günceleyeceğiz. 40.000 altında bunlar geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu... Ay arkadaşlar konuşamadım. 40.000 altında bunlar geldi arkadaşlar. Bana bugün sürpriz kutudan direkt bu koltuk çıktı zaten. Ben bu halıyı çok beğenmedim. Arkadaşlar bu televizyon çok güzel. Ve bu yatak da çok güzel ama ben bu televizyon ve yatağı direkt ayrı bir şekilde alırsam daha ucuza gelir. Ama bu takımı da çok beğendim. Sadece bu posteri beğenmedim. Bu bilgisayar masasına bunu da çok beğendim. Arkadaşlar bu arada bu videoda evi de düzenleyelim. Ev düzenleyelim.
Ben bu hesaptan çok bir şey alamadım bu arada arkadaşlar. Bu arada iki ayaklı uzaylı köpek gidiyor. Sizin iki ayaklı uzaylı köpeğiniz var mı? Ben iki ayaklı uzaylı köpeğimi satmışım yani. Bu değerli olmaz diye sattım. Bir tane bile kalmamış ama. Ve arkadaşlar ben bineğini satmadım sanıyordum iki ayaklı uzaylı köpek. Bineğini de satmışım ben. Neyse arkadaşlar, pet sepetim boşalıyor işte. Güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Lan. Dirit Box. Dirit Box. Evet, Dirit Boyun. Aa, aynı Dirit bu arkadaşlar, değil mi? Dirit Box. Evet arkadaşlar, ve ben bu dansları lütfen elmasla yapma admin. Ya da elmasla yap da. Senden tek bir isteğim var. Lütfen bize abone olun arkadaşlar. Lütfen bize abone olun. Evet, bu rahat kıyafet paketi 1. Rahat kıyafet paketi 2'den ben çok bir şey almadım. Gördüğünüz gibi biri sömürdüm, az bir şeyler kaldı. Ama da hepsini alırdım da işte altınım çok azdı. Şimdi arkadaşlar harcarsam altınım biter yani. Bu arada bu karavan da çok güzel. Ama benim favori aracım hangisi biliyor musunuz? Nerede o? Ha, itfaiye aracı burada. Arkadaşlar bu çok güzel bir araç ya. Aşırı güzel bence. Haydi haydi. Arkadaşlar burada ürkünç kutu, kara kedinin kutusu yani. Arkadaşlar ben bu kutudan şu saç çıkması için o kadar uğraşıyorum ki. Şu saç arkadaşlar gördüğünüz üzere. Neyse bakın. Ay. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çok güzel buradaki şeyler. Allah. Yok ablam. Yanlışlıkla bastım. Ha. İptal edildi aynen abla. Evet. Arkadaşlar bu yeni gelen pet de çok güzel. Ben bu yeni gelen kıyafeti ama çok beğenmedim arkadaşlar. Sadece şu üst kısmını beğendim. Sadece bu montunu beğendim bir de, yani içindekini de beğendim. Sadece montunun güzelliği çok iyi. Montu bayağı güzel. Bir de şu çanta olmasa olabilirmiş. Çanta her şeyi kapatmış arkadaşlar bence. Ben üstünü çok beğendim.
Ama arkadaşlar erkeğin kombini çok güzel bence bu arada. Yani hele ki şu üstü ve altı. Erkeğinki süper. Bence bu arada erkeğinkini kızlar giyebilir ya. Bu arada zaten ben bu saçların hiçbirini beğenmedim. Ne yalan söyleyeyim. İkisinin de saçını beğenmedim. Bu arada bu yeni gelen saçlardan ben çok beğenmiyorum. Mesela bu kombine ben aşık oldum. Ama bu kombinin saçını da çok beğenemedim. Bu saç da bana sürpriz kutudan çıktı arkadaşlar. Bu su da sürpriz kutudan çıktı. Bir de bu sürpriz kutudan çıktı. Öbürleri ama çıkmadı arkadaşlar. Onları alırım. Ama 200 elması almam. Arkadaşlar bunun da bu sürpriz kutudan çıktı bana. Bu bir de bu ayakkabısı çıktı. Bu çıkmadı arkadaşlar. Yani hepsi çıktı ama kombinleyemiyorum onu. O çok sinir bozucu. Bu arada biz avatarlara bakmaya geçtik. Yani avatarların hepsini puanlıyoruz oldu bu video. Oha bunlar mı? Ha bu hepsini beraber olmuş yapmış canım. Canım. Bakın bu bence hepsinden güzel. Bana bunun gözlüğü sürpriz kutudan çıktı. Üstü falan çıkmış mıydı? Bir bakayım. Çıkmadı galiba ya. Falan. Arkadaşlar bakın böyle. Bu arada arkadaşlar sevimli ayıcıkların tişörtleri de bence çok güzel. Şokoy'un tişörtünü de ben çok beğeniyorum. Bu ilk erkek tişörtü zaten onu bilmiyorum ama o da aşırı güzel. Ama bence Joker'inki bayağı güzel arkadaşlar. Neyse biz kendi tişörtümüzü giyelim. Nasıl arkadaşlar burada bekliyorum. Ben bu suratı aşırı beğeniyorum. Gözlüğümü çıkarayım ki anlaşılsın diye. Gözlüksüz biraz kötü duruyor ama gözlüklü daha güzel bence. Bakın çok tatlış değil mi ağzı falan? Ben evet dedi bak bana çok tatlış dedi. Neyse arkadaşlar o zaman biz buradan bir çıkalım. Buraya bir girelim. Ne diyor? Ödül makinesi. Mini oyunlar oynayarak bilet kazan ve kazandığın biletleri özel ödüllerle takas et. Biz de biletlerimizi saçma sapan eşyaları harcıyorduk yani. Sıfır biletimiz var arkadaşlar. Gidip bir şeyler oynayalım. Christ Zombie'den gitmiş, Monster Lab mi öyle bir şeyler gelmiş. Arkadaşlar bu arada galiba Fashion Star gitti. Veya arkadaşlar Fashion Star gitti diye hatırlıyorum. Fashion Star zaten aşırı nadir gelen bir oyun. Evet, tam tahmin ettiğim gibi Fashion Star yok arkadaşlar.
Haydi haydi. Bu arada arkadaşlar ben Vetflacı bineğimi takas ettim. Ve bayağı iyi petler aldım arkadaşlar. Ama ondan sonra bana Vetflacı'nı takas ettiğimde umut ayıcı, Vetflacı, sırlar ayıcı falan verildi. Yani 3 tane ayıcık falan verildi bana. Ben de o Vetful ayıcığını verdiğim şeyi kabul ettim. Ve arkadaşlar şimdi o petlerin o ayıcıkları verdim birilerine. Ama yani o Vetful ayıcığını verdiğimde bana ayıcıklar dışında da bir sürü değerli pet verdiler. Yani hipogrif falan verdiler arkadaşlar. Ben de şimdi hipogrif falan var ama biliyorsunuz ki hipogrif o kadar da değerli pet değil arkadaşlar. Ama benim çok hoşuma giden bir pet. Şu anda Kiko ile yarışıyoruz. O benden önce gitti. Neyse bana biletimi verin, ben gideceğim ya. Uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar ben böyle oyunları. Haydi haydi. Evet arkadaşlar buradan çıkalım. Bu arada arkadaşlar elmasıma bakar mısınız? Kreatör neden ya? Admin Allah'ını seversen lütfen. Arkadaşlar adminin bir dakika. What? I don't know. Oha. Oh my god. Hey, dev robotun yeni bir makinesi varmış, duydun mu? Artık orada oynarken biriktirdiğim tüm biletleri kullanabilirim. Ve harika ödüller kazanabilirim. Ne demek istedi? O ödüllerden mi bahsetti arkadaşlar bize? Diğer şeylere de bir bak. Diğer yöneticileri de bulalım ve onların ne dediğine de bakalım arkadaşlar. Burada bir yönetici var mı? Şurada Drip Boy oluyordu genelde. Ama bunlar buradan bir şey demiyor. Doğru.
Şuradan Natiha'nın bilmem var. Bu da ancak kutu bilmem neler bir şey yapıyor. Oha, o nasıl yapmış? Tövbe bismillah. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Neyse arkadaşlar, biz admini falan bulalım. Arkadaşlar burada ben yani geçen sefer güncellemede biliyorsunuz ki yöneticileri bulamıyorduk. Bir dakika. Buldum ama Nimda admin yan yanalar. Admin ne diyor? Selam PK XD vatandaşlar, nasılsınız? Havada bir tuhaflık var, fark ettin mi? Sanki video oyunlarının dünyası bizimkiyle birleşmiş. Hatta balıklar bile bunun farkında. Arkadaşlar ne oluyor? Bir dakika, nasıl yani? Kara balık da ne demek? Dedikoducu kız Voxel balık yakaladığını söyledi. Bu inanılmaz. Gözümle görmeden hayatta inanmam. Arkadaşlar bir dakika. Bir tane balık tutalım bence arkadaşlar. Bir bakalım ne oluyor. Ve balık envanterime bakacağım arkadaşlar birazdan. Bir tane balık tuttuktan sonra. Suyu vardı oranın, neyse. Hadi artık. Heh. Arkadaşlar şimdi balığımızı tutalım. Çok oynak bir şey denk geldi bize. Ya nasıl balık kaçtı? Neyse arkadaşlar, biz balık envanterimize bakalım. Ben bir tane mi balık tutmuş? Evet arkadaşlar. Bizim bu balığı tutmamız gerekiyor ki ne olduğunu anlayalım ilk önce. Şurada bakın, herkes toplanmış, balık falan mı tutuyormuş? Arkadaşlar ha, yoldaşmış dedim. Öyle bir pet gelmedi yani. Ben buradan atacağım arkadaşlar. Suya girdi ha. Arkadaşlar gerçekten bu balık lütfen düzgün bir şey olsun. Çünkü bizim yakalamamız gerekiyor arkadaşlar balığı acilen.
Üf arkadaşlar ya, koy balığı geldi bana. Neyse biz bu balıklar şans işi zaten, bunu çözemeyebiliriz. Biz nereye gidelim arkadaşlar? Neyi yapalım? Bakın. Line. Evet hadi yapabilirsin. 5. seviyeye çıkmanı sadece 10 kilometre kaldı. Bir dakika arkadaşlar, ikinci dediğine bir daha bakacağım. Merhaba, artık saat kulesine antrenman yaptırıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bunu okumayacağım. İkincisine bakacağım. Haydi bam bammış ha. Haydi babam diyor sandım. Arkadaşlar admin ve Nimda yan yanalardı. O zaman Sky nerede? Pizza boy. Ha, pizza boy. Ha, yanlışa basmış. Selam, ben Pizza Guy. Pizza Boy. Birkaç pizza teslim etmeye. Maalesef. Maalesef. Şimdi arkadaşlar biz de Sky'ı bulalım. Evet arkadaşlar, Sky nerede acaba? Az önce rastgele. Arkadaşlar bu arada gelmesine çok şaşırdım. Ben de bu arada kıyafetleri var mı onun? Yok galiba. Oha, bu 4000'e mi satılıyor? Oha, bunlar çok iyi. Elmas mı? Ha. O my god. Çok bak. Gidiyor mu bu? Yok, gitmiyormuş. Alacağım seni sonra. Çok güzel. Arkadaşlar bence bu arada onun kombini çok güzel ama. Hele ki şu eldiveni var ya, ona bitiyorum. Ve üst kısmı. Arkadaşlar belki bir dakika takas. Takas. Arkadaşlar acaba ya şuradakini Sky yürüyor falan sandım ya. Bu sefer Sky ve Admin burada değiller. Peki bir şey bakalım. Bir de şimdi oyunda güç çıkıyormuş.
Bulunamadı. Nasıl bulunamadı? Sky bende var acaba, o yüzden mi bulunmadı? Bir bakalım mı? Şöyle dikkatlice bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şu sondan başlayarak Glitch. Şöyle başlayalım. Nimda. Pizza Boy, Flickr. Flickr'a, Glitch ve Nimda. Bu üçü de oyuna bayağı bir süredir girmiyor demek arkadaşlar. Ama aralarında Flickr ve Nimda'nın arasında kim var? O ne alaka? Gördüğünüz gibi burada da Glitch var. Evet arkadaşlar, burada Sky. Sky. Sky böyle yazılmıyor mu arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? Şimdi bu Sky. Eğer Sky şu anda yöneticilikte olmuşsa falan burada kıyafetleri. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada Sky'ın zırhı var. Yani her şeyde duruyor. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz gibi nasıl yazıldığını. Büyük harfte de yapmayı denedik arkadaşlar bu arada ilk olarak.
Gördüğünüz gibi olmuyor hiçbir şekilde. Zaten bu arada isimleri şey yapamıyorum. Mesela Defne'nin tüm harfleri büyük gördüğünüz üzere. Yani tüm harflerini küçük yazarsam da buydu galiba şifresi. Yok bu değilmiş. 415 miydi? 465. Yine mi yanlış gördüm ben? Ama 2 dakika bir durun. Yemin ederim böyle bakın. Ama 462. Şöyle göstereyim. Bakın hepsi büyüktü. Hepsini küçültüyorum. Defne YT 462. Gördüğünüz gibi yine de çıkıyor. Defne profilini değiştiriyoruz. Saçı benimkinin aynısı. Şu anda fark ediyorum. Defne saçını değiştir. Pişti değiliz lütfen. Evet, sadece dost takas isteği attılar bizden. Bakıyoruz. Gün ışığı ayıcı bende yok. Ama ben şu Betül ayıcı bineğini verebilirim. Bana eğer bir 3 tane ayıcık verirseniz belki. Allah Allah, bende yok ya. Bende yok. Bende. Kız bende yok. Allah'ım. Ama video oyunu. Ama video oyunu. Video oyunu ama video oyunu, video oyunu. Video oyunlarına bayılırım insan. Video oyunu. Ya hayır ya. En sevmediğim adı arkadaşlar. Arkadaşlar neyse, videomuz çok uzamasın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz canlarım.